İsrail'i vurduğu bilgisi. Fakat her iki taraftan da çeşitli açıklamalar geliyor. Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail başarısız olduğunu söylüyor. İran ise İsrail bir adım daha atmasın, biz çok daha ağırıyla karşılık veririz diyor. Şimdi dün de aynı zamanda tam bu gelişmeler yaşanırken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni dönemi başladı ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan meclis kürsüsünde yaptı konuşmasını. Orada çok önemli başlıklara da değindi Cumhurbaşkanı Erdoğan. İşte bu bölgedeki öneme dikkat çekti aslında. Neydi o? İsrail'in asıl amacının vatanımız olduğunu, yani Türkiye olduğunu söyledi. Sayın Gökçe, sizinle başlayalım. İsrail'in nihai hedefi Türkiye mi? O vaat edilmiş topraklarda çünkü Türkiye gözüküyor.
Şimdi Göksu Hanım, tabii bunun yoktur demek mümkün değil. Yani bunu İsrail'de kaç kişi düşünüyor, ne kadar var, kamuoyunun, İsrail toplumunun hepsi bu konuda hemfikir mi? Bu konu tabii tartışmalı ama sonuç itibariyle İsrail'deki iktidarın böyle bir düşüncesinin olduğunu tahmin edebiliriz. Dolayısıyla mevcut siyaseti yürüten de bu savaşa sebep olan da mevcut iktidar olduğuna göre, siyasiler olduğuna göre halkı bu hususta, bu yörüngede konsolide etme imkanları da olduğuna göre o zaman bunu göz ardı edemeyiz. Bunu mutlaka kendi politikalarımızı dizayn ederken de masada bulundurmak gerekiyor ki Sayın Cumhurbaşkanı açıklamaları oldukça önemliydi. Bu açıklamalar ekseninde bunun olduğunu düşündüğümüzde, böyle bir tehdidin olduğunu düşündüğümüzde tedbirin de alınması gerekiyor. O zaman tehdidi hangi yönlerden alabiliriz? Hangi yönlerden Türkiye'ye karşı bir kendisi harekatta bulunabilir mi yoksa başka bir politika mı uygular? Bunlar üzerinde konuşmamız lazım. İşte Türkiye bununla ilgili olarak ilk adım attı. Hatırlarsanız dün Sayın Cumhurbaşkanı mesafeler verdi. İşte Gazze ile Hatay arasında, Hatay ile Lübnan arasındaki mesafeleri verdi ve bu mesafeler ki Hatay'dan ölçtü oradaki. Hatay'ın hemen güneyinde de İdlib bölgesi var. Dün takip ettiğim kadarıyla da hatta gece sizin programda da söyledim CNN Türk ekranlarında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Hatay'da İdlib bölgesine de hava savunma sistemlerini gönderdiğini, yani bu tehdidi şimdiden muhtemel bir tehdit olursa ki böyle bir gelişme ve süresini bilemiyoruz. Türkiye şimdiden tedbirini almak
Buna cesaret edebilir mi Sayın Gökçe?
düşüncesinde. Ama
Şimdi Türkiye her konuda her koşulda hazır. Hatta bu açıklamanın ya da sinyalini geçtiğimiz haftalarda Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da vermişti bu bölgeye, bu coğrafyaya yaymak istediğini, ki o zaman daha Lübnan'a bile saldırı gerçekleşmemişti. Şimdi peş peşe gelen işte Lübnan, Suriye ve bu bölgedeki bu coğrafyada Türkiye böyle bir girişimde bulunabilir mi? Buna cesaret eder mi İsrail?
Şimdi Göksu Hanım, ben oraya gelecektim. Yani İsrail'in Türkiye'ye sıcak temas anlamında bizzat kendi güçleriyle bunu yapma imkan ve kabiliyeti şu an için yapabilir, niyet edebilir ama Türkiye'ye karşı bunu cesaret edemez. Bunu mutlaka belirtmek gerekiyor. Peki nasıl yapabilir? Bunu nasıl yapabilir? O ikinci seçenek olarak karşımıza duruyor. Yani İsrail'in ikinci seçenek bizim de tedbir almamız gereken ikinci durum. O da Suriye'deki kendisi gibi vekil bir güç olan PKK, PYD gibi grupları kullanarak ve Türkiye içerisinde de farklı grupları ajite ederek, provoke ederek bu konuda Türkiye'de iç karışıklıklar çıkarmaya ve Suriye içerisinde
Peki şunu şöyle söyleyeyim mi? Bu aslında bizim alışık olduğumuz bir durumda diyebilir miyiz 50 yıldır?
kesinlikle
<laughs> Buyurun.
yani zaten yıllardır bununla mücadele ediyoruz ama bakın şu çok önemli Göksu Hanım. PKK, PYD'nin bölgede Amerika Birleşik Devletleri ve Suriye, İsrail'le aynı denklem içerisinde, aynı pozisyonda bir şekilde buradaki iktidarlara karşı, Lübnan, Hizbullah'a ve İran'a karşı birlikte mücadele edip büyümesi, yani birlikte mücadele etmesi büyümesi anlamına gelir. PKK, güçlenmesi anlamına gelir. Bu işte bizim için bir tehdittir. İsrail de bunu kullanacaktır. Yani buna biraz önce sordunuz Alihan Hoca'ya, Rusya bunun neresine dediniz? İşte Rusya'da Suriye'deki varlığını devam ettirebilmek, Suriye vasıtasıyla Doğu Akdeniz'deki varlığını devam ettirebilmek için bu tehlikeyi hissetti ve Türkiye ile Suriye'yi hükümetlerini, Türkiye ve Suriye hükümetlerini görüşmesi için arabuluculuk yaptı.
Peki Sayın Gökçe, hemen şöyle devam edelim.
Bunu gördük.
Size bu soruyu sorayım, ardından da Sayın Limoncuoğlu'na gidelim. Türkiye'nin bölge ülkeleriyle görüşmesi dediniz. Özellikle Suriye özelinde devam edelim. Şimdi Suriye ile bir normalleşme süreci ve görüşme, ikili temaslar liderler düzeyinde. Bu artık akşamdan sabaha tez vakitte gerçekleşmesi olması gereken bir durum mu?
Şimdi bakınız bölgedeki gelişmeler, Sayın Cumhurbaşkanımızın Ocak ayında teröristan kavramını ilk kez kullanması bölgedeki tehdidin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Yani 7 Ekim'den sonra bu kelimeyi, kavramı kullandı. PKK'nın devletleşme aşaması ve sonrasındaki muhtemel gelişmeler Türkiye'yi tehdit edici bir seviyeye ulaştı. O yüzden Suriye ile Türkiye'nin Sayın Cumhurbaşkanı Amerika'ya gitmeden önce havaalanında yapmış olduğu açıklamada olduğu gibi biz çağrımızı yapıyoruz, hazırız dedi. Suriye'nin de bir an önce buna cevap vermesi gerekiyor ki akşamdan sabaha bu görüşmelerin yapılıp belirli konularda mutabık kalınıp ne yapılacaksa bölgede terör örgütüne ya da bölgedeki birliktelik nasıl olacaksa bununla ilgili olarak adımlar atılması gerekiyor. Aksi takdirde hızla ilerleyen bir İsrail olduğunu görüyoruz. Yani bu sadece kara harekatı bağlamında işgal edici kuvvetler açısından düşünmemek lazım.
İsrail'in siyaseti de istihbaratı da bölgede hızlı bir şekilde faaliyet gösteriyorlar ve buna karşı mutlaka tedbir alınması lazım. Nasıl ki Irak'ta tedbir alındıysa, Irak'la imzalanan mutabakat anlaşması çok önemli. Askeri eğitim ve güvenlik anlaşması çok önemli buradaki belge. Bunun aynısını da Suriye'yle yapılması lazım ki yıllardır da bu konu altını çiziyoruz. Bölgede bir terör örgütü varlığı var, gerçekliği var. Bunun sadece Türkiye'nin mücadelesiyle olmuyor. Bölge ülkelerine destek vermesi gerekiyor. Çünkü kuzeyden güneye doğru defaten yapmış olduğumuz harekatlarda yıllarca öncesinde 90'lı yıllarda Kuzey Irak'ta yaptığımız ki bizlerin de katıldığı o harekatlarda sadece harekat bölgesine istenilen sonuç elde ediliyor ama örgüt mensupları daha güneylerde saklanma ve barınma imkanları buluyor. O zaman bölge ülkelerinin birlikte hareket etmesi lazım. Bu birliktelik bir güç doğuracaktır. İşte İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni politikası, bölgedeki politikası, o harita kapsamında gördüğümüz politika da bunların birlikte hareket etmesini engellemek için bölgedeki ayrılıkların, etnik ya da dini farklılıkların kullanarak bölgede kendilerine müzahir hükümetleri kurma çabasından başka bir şey değil. İşte bunun için de mutlaka Türkiye ve Suriye hükümetlerinin belirli konularda, hangi konularda uzlaşmaya vardılarsa ki bunun belki de işte arka planda kapalı kapılar ardında belli planlar yapılmış olabilir ama bunun hayata geçmesi gerekiyor artık Göksu Hanım. Aksi takdirde hızlı ilerleyen bir İsrail siyaseti var.
Evet.
Batı siyaseti var. İsrail Başbakanı Netanyahu'nun yeni düzenlediği düzeni İsrail kurmuyor aslında. Bu yeni düzeni Amerika Birleşik Devletleri kuruyor bu bölgede. İsrail ve PKK'da bunun vekilleri olarak sahada görünen aktörleri diyebiliriz.
Şimdi Sayın Limoncuoğlu, sizinle devam edelim. Bölgedeki aktörlerle, bölgedeki ülkelerle Türkiye'nin en yakın zamanda masada bir araya gelip konuşması mı gerekiyor? İsrail'e dur denilecek, mesela Esad'la bir görüşme gerçekleşirse İsrail'in atmak istediği bu adımları yavaşlatır mı ya da İsrail'i durdurabilir mi?
Durdurmak biraz iddialı ama yavaşlatacağı kesin. Ya bakın bir de şöyle bir şey var. Şimdi Hizbullah'la İran'ın, pardon, Hizbullah'la İsrail'in çatışmaları sonucunda ister istemez bazı Hizbullah militanları kaçacaklar ve çoğu da Suriye'ye kaçacak. Ve orada daha fazla, daha farklı olaylar yaşanacak. Büyük ihtimalle oradaki ÖSO'da dahil olmak üzere oradaki Sünni gruplarla çatışmaya girecekler. Veya oradaki Sünni olmayan popülasyonun artması Suriye'den Türkiye'ye yeni bir göç dalgasını da tetikleyebilir. Bunların hepsi olasılıklar dahilinde. O yüzden Türkiye'nin, hoşuma gitmese de bunu söylemek, Türkiye'nin Esad'la acilen oturup konuşması lazım. Bu arada Esad'ın buna bizden daha da çok ihtiyacı var. Çünkü Esad buraya komşu. Şimdi bizim böyle bir avantajımız var. Biz gene bir adım daha uzaktayız. Evet, kilometre olarak yakın ama gene aramızda Suriye var, Lübnan var. Ondan sonra geliyor bu durum ve olaylar. O yüzden de şimdilik sonuçta bizim konuşmamız gerekecek elbette. Ama tabii ki sadece Suriye'yle değil, Ürdün'le, Mısır'la en önemli aktörler bunlar. Çünkü İsrail ve Filistin çevresindeki ülkeler bunlar. Bunları bir arada masaya getirmek lazım. Fakat Ali Fuat Hocam zaten izah etti çok da detaylı ve güzel bir şekilde. Yani iki tür ülke var. İşte bir ülke İsrail, bizim bir problemimiz yok dediği ülkeler var. Ki farkındaysanız Ürdün'de, Mısır'da bu iki ülkeden bir tane, iki ülke yani. Fakat tabii bunlar biraz daha İsrail'le problem yaşamak istemeyen ülkeler. Fakat ama artık bir şey yapılması lazım yani. Hepimiz zaten çok geç bile kalındı bu arada hani bir şey yapılması için ama bir tek Türkiye'nin yapabileceği bir şey yok. Çünkü Türkiye bölgesel bir güç. Bölgesel güçlerin de sınırları var. Evet, Türkiye bölgedeki en güçlü de ülke, onu da söyleyelim ama bir Amerika değil, bir Rusya değil, bir Çin değil. O yüzden de Türkiye'nin yapabileceklerinin de kesinlikle sınırı var. O yüzden de sizin de söylediğiniz gibi belki de Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Doktor Devlet Bahçeli'nin dediği gibi bir Kudüs İttifakı tarzı bir yapıyla bir şekilde olaylara müdahale edilmesi gerekiyor. Burada da ben açıkçası diplomasimize düştüğünü düşünüyorum işte.
Peki Sayın Limoncuoğlu, şimdi bu ittifakların kurulması, işin devreye girmesi, bunlar bir zaman alır mı yoksa çok hızlı bir şekilde de ilerleme kaydedilir mi?
Ben açıkçası uluslararası ilişkilerde çok kolay kolay işlerin hızlı yürüyeceğini düşünmeyenlerdenim. Mesela iç siyasette çok hızlı olur gelişmeler. Eminim iç siyaset programları da yapıyorsunuz ama dış politikada biraz daha işler maalesef yavaş ilerliyor. Bu da yani hep böyle olmuştur tarihte. Öyle hiçbir şey bugünden yarına olmaz. İç siyasetle dış siyasetin en büyük farkı bu. Çünkü aktörler biraz daha bekleyerek hareket etmeyi tercih ederler. Sonuçta şu anda hayatını kaybedenler ne Ürdün'ün vatandaşları, ne Mısır'ın vatandaşları, ne Suriye'nin vatandaşları. O yüzden öyle bakıyorlar. Yani insanların çoğu, büyük çoğunluğu dış politika aktörlerinin kar maksimizasyonu üzerinden bakar, karını arttırmak üzerinden. İyi niyetli dış politika yapılan hamleler çok azdır.
Hı hı.
Mesela hani buna bir örnek vermek gerekirse Türkiye gerçekten Rusya'nın Ukrayna işgalini bitirmeye çalışıyor. Engellemeye çalışıyor, yani durdurmaya çalışıyor. Halbuki Türkiye bu işgalden ve bu savaş durumundan en çok kâr eden ülkelerden bir tanesi aslında ekonomik olarak.
Evet.
Buna rağmen bunu yapıyor yani. Yani ama bizim kadar iyi niyetli az ülke var. Yani tek biz değiliz ama bizim kadar iyi niyetli az ülke var. Hani onu da söylemek lazım. O yüzden de diğer ülkelerden de, Ürdün'den de, Mısır'dan da bizim kadar iyi niyetli olmasını beklemek çok hayalcilik olur açıkçası. Kaldı ki iki rejimin de nasıl tahsis edildiğini zaten biliyoruz ayrı ayrı. O yüzden de ben çok büyük hamleler beklemiyorum diğerlerinden. Yani Türkiye uğraşıyor ama Türkiye'nin yanına en azından bir iki tane daha hem bölgeden hem de dünyadan belki müttefik lazım. Tek başına Türkiye'nin yapabileceği bir iş değil. Yani bunu da söyleyelim.
Peki,
Ha, şunu da söyleyelim bu arada.
buyurun. Hı hı.
Müsaadenizle bir cümle daha edeyim.
Yani bu şey haritaları çıkmaya başladı şimdi işte İsrail'in vaat edilmiş topraklar falan. Evet, küçük bir kısmı Türkiye'de kapsıyor. Ama bu yani bugünden yarına bir hedef olduğunu zannetmiyorum ben İsrail'in. İsrail bunu daha orta vadeli veya uzun vadeli hedef olarak görüyorsa görüyordur. Ama kimse de bence panik olacak veya endişelenecek bir şey yok. Türk ordusu her zaman olduğu gibi zaten sınırları da ülkeyi de korumaya hazır ve nazırdır diye düşünüyorum ben.
Peki Sayın Gökçe, şimdi artık Sayın Limoncuoğlu aslında şunu söyledi. Dış siyasette öyle çabuk olmaz iç siyasetteki gibi ama artık bir seneyi de geride bırakıyoruz. İşte takvim yaprakları da gelip geçiyor. 7 Ekim tarihine baktığımızda bir yılı geride bırakacağız Gazze soykırımı başladığı andan itibaren. Burada yol almak artık bu saatten sonra hızlı gerçekleşmez mi?
Şimdi Göksel Hanım, hiçbir şey için geç değildir. Yani tamam, kan aktı, şehitler verildi, kayıplar verildi, kadınlar, çocuklar katledildi. Ama hiçbir şey için geç değildir. Atılacak her adım hızlı bir şekilde ilerleme içerisinde olabilir. Yani hızlı bir şekilde ilerlenebilir. Önemli olan burada ilerlemek isteyenlerin atacağı adımların içerisinde samimiyetlerini göstermeleri. Bunlar, bu ülkelerin aktörlerin samimi olmaları. Yani bu konuda bir toplantı ardından işte daha alt kadroların görüşmesi tamam belli bir zaman alabilir ama buradaki izlenen siyasetler açısından baktığımızda bölgesel politikaların uzun vadeye yayıldığı ve takip edildiği düşünüldüğünde atılacak her adım mutlaka erken adımdır. Yani bugün dahi, şu anda dahi, şu dakikalarda dahi böyle bir irade gösterilip tarafların bir araya gelme iradesi gösterip konuşma iradesi göstermesi dahi erken bir adımdır. Bunun göstermesinden sonra hızlı bir şekilde de yol alınabilir diye düşünüyorum ben. Tamam, bazı konular mutlaka mesafeli ya da zaman alıcı olacaktır ama henüz bir adım yok. Henüz bir karar alınmış değil ya da atılan adımlarla ilgili, tarafların oturup konuşmasıyla ilgili, konuşurken güzel konuşup ardından ayrıldıktan sonra farklı politikalar ekseninde hareket etmeleri çok engelleyici, buradaki gelişmeleri engelleyici hususlar. Mesela örnek verelim, iki ülke devlet başkanı birbirlerini ziyaretlerinde bölgesel sorunları konuşuyorlar, hemfikirler. Atalım adım diyorlar ama birisi ülkesine gidince kendi ülkesinin bu sorunla olan gerçekliği karşısında yüzleşince adım atmaktan geri kalıyor. Bu da sorunun çözümünde en büyük engel olarak karşımıza çıkıyor.
Peki.
Yani düşünebiliyor musunuz? Şimdi Mısır'ın, Sisi'nin Türkiye ziyaretinde Sayın Cumhurbaşkanı ile yapmış olduğu tüm konuşmalar ya da İslam İşbirliği Teşkilatı'nda ya da diğer yerlerdeki yapmış olduğu tüm konuşmaların ardından ülkesine döndükten sonra kendisinin iktidarının meşruiyetini Amerika'dan aldığı gerçekliğinden hareket ettiğimizde nasıl bir farklı karar alabileceğini düşünmek gerekiyor.
Düşünce doğru, zihniyet doğru ama adım atmakta zorlanacaktır. Bu Mısır bunun bir örneği. Buna Suudi Arabistan diyebilirsiniz, buna Katar, Kuveyt, Ürdün herhangi bir ülke söyleyebilirsiniz. Sadece Mısır'daki mevcut iktidarın Amerika ile olan ilişkisine den hareket ederek bunu belirttim. Diğer ülkelerde de bir farklılık yok. Dolayısıyla böyle bir durumda yani bu sürecin hızlı ilerlemesi için önemli olan aktörlerin, siyasi elitlerin, iktidar sahiplerinin söylemlerinde samimi olmaları, söylemlerini eyleme dökerek
Evet.
mikro politikalar diyelim, mikro politikalardan vazgeçerek barışçıl ve insancıl politikaları önceleyerek adım atması gerekiyor. Aksi takdirde bunun gerçekleşmeyeceğini de düşünmemiz gerekiyor.
Peki. Peki. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Limoncuoğlu ve Sayın Gök.